Sıra geldi sizlerden gelen soruları yanıtladığımız ve sunmaktan da en keyif aldığımız bölümümüze. İzleyenlerimiz bize anti-aging dünyasından gençleşme, güzelleşmenin yanı sıra sonbaharla birlikte bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendireceğimize dair soruları bu hafta çok yönlendirmişler. Öyle ki hangi uygulamayı yapmalıyız? Bağışıklığı güçlendirmede glutatyonu, yüksek doz C vitamini, ozon kullanılmasını, ozon terapilerin hepsinin etkinliklerini bize sormuş. Ben bunlardan biliyorum ki Antalya'da siz tamamlayıcı tıp uygulamalarında da başarılı imzanızın olduğunu gayet iyi biliyorum. Glutatyon tedavisini ve C vitamini ile bağışıklığı nasıl güçlendirebileceğimizi anlatmanızı istiyorum. Nasıl yapabiliriz hocam?
Şimdi bu moleküller sizin de bahsettiğiniz gibi COVID'in de etkilerinden sonra çok sık gündeme gelen konu olan moleküller aslında. Yıllardır biliyoruz, yıllardır uyguluyoruz ama son dönemde çok revaçta tedaviler. Hem anti-aging etkilerinin yüksek olması hem de bağışıklık sistemini bir düzene sokması, regüle etmesi dolayısıyla sıkça uygulanan tedavi protokolleri içerisinde yer almakta. Glutatyon dünyada yaklaşık 30 yıldır bilinen bir molekül. Son 10 yıldır Türkiye'de kullanılmaya başladı. Son bir yıldır da Covid ile birlikte çok yaygın şekilde kullanmaya başladı. Glutatyon aslında bizim vücudumuzda olan bir molekül. Görevi de tamir, toksik yüklerin vücuttan atılması için kullanılan bir molekül.
Evet.
Yurt dışında da İranlı hastalarımızın çok bize beyazlatıcı var mı <laughs> diye soruyla geldiği, evet, cilt tonunu eşitleyip ciltteki koyu lekelerin açılmasında kullandıkları bir tedavi protokolü olarak geliyor.
Beyazlatıcı.
Şimdi bunu nasıl uyguluyoruz? Glutatyon toz şeklinde ve bunu aldıktan sonra aktif bir molekül bir damar yolu açılıyor ve bu damar yolu içerisine yaklaşık 15 dakika, yarım saat içerisinde hızlı bir uygulamayla kullanmış oluyoruz. Süper antioksidandır kendisi. Süper antioksidan ne demektir? Toksinlerimizden arındırma, bağışıklık sistemini regüle etme, DNA tamiri yapmak demektir. Bu özellik tabii yüzümüze, gözümüze, cildimizin kalitesine de yansımış oluyor.
Peki sadece biz biliyoruz ki sadece glutatyon kullanılmıyor. Bunun yanı sıra içerisine bir takım vitaminleri ve bir takım yüksek doz vitaminleri eklemenin biyolojik açıdan, biyokimyasal olarak daha güçlü bir immüniteye götürdüğünü biz biliyoruz.
Evet.
Buradaki yöneliminizi merak ediyorum açıkçası. Uyguluyor musunuz siz hocam?
Evet. Biz klinikte çok böyle molekülleri birbiriyle karıştırmayı istemiyoruz. Aynı gün yapıyoruz ama arkasından farklı serumlar içerisinde kullanmayı tercih ediyoruz. Çünkü bunlar aktif moleküller olduğu için saf diğer moleküllerin de etkinliğinin birbirine etkilememesi için arka arkaya uygulamalar yapıyoruz. Glutatyonun hemen arkasından yüksek doz C uygulaması yapıyoruz. Hem glutatyonun etkinliğini artırılıyor hem de biz biliyoruz ki yüksek doz C vitamini enfeksiyona karşı çok koruyucu. Biliyoruz ki cildimize de yüksek doz C vitamini uygulamaları var, enjeksiyonları. Ciltte ciddi bir parlama yapıyor, kırışıklık gidermeye katkısı oluyor.
Evet.
Bu yüzden bunu damardan yüksek doz C saf molekül olarak uygulama yapıyoruz. Onda yaklaşık bir 15-20 dakikalık bir süresi var. Tabii ki C vitamini uygularken şöyle bir nokta var. Bunlar saf molekül olduğu için güneşten etkileniyor. O yüzden bir sararak, bir kılıf yardımıyla uygulanması da son derece önem arz ediyor.
Tabii burada bu ürünlerin, bu ilaçların hekim kontrolünde yapılması gerektiğinin altını mutlaka çizmek istiyorum.
Evet.
Doğru bir tedavi planlamasıyla birlikte yapılmalı. Bir de özellikli olan bir husus var ki sevgili seyircilerimizin de bilmesini ve dikkatini bu noktaya vermesini özellikle istiyoruz ki Covid-19 ile mücadelenin yoğun bir şekilde yürütüldüğü bu günlerde bu ve buna benzer tedavilerin mevcut Covid hastalığına ilave ek bir mücadele olduğunu, mevcut tedavi olarak belirlenen Sağlık Bakanlığımızın planladığı tedavilerin tamamının uygulandıktan sonra veya uygulanmasıyla ilgili bir özel durum var ise bunun ertelenmesi gerektiğini ve bu tedavilerin tamamının bir destek olduğunu, ana tedavi olmadığını da altını çizmekte fayda görüyorum.
Evet. Evet.
Çünkü <clears throat> beslenme kadar bu tür takviyelerle de sağlığın daha iyi bir seviyeye getirileceğini söylemek lazım.
Tabii ki çok haklısınız.
Elbette ki bir planlama dahilinde tıp kurallarını ihlal etmeden yüksek yüksek dozlara çıkmanın bir doğru planlamayla yapılabilmesi gerektiğinin altını çizmek istiyoruz Neslihan Hocam. Hocam gerçekten çok gelen sorulardan bir tanesini yanıtladınız. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Evet sevgili seyirciler, programımız yine tüm hızıyla devam ediyor efendim. Sırada dermatoloji uzmanı Doktor Evren Gökeşmen'in bizler için kliniğinde yaptığı özel çalışmaları hep birlikte izliyoruz efendim.
Çok yaşa devam ediyor.